Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim arkadaşlar. Bugün aklınızdaki insandan ziyade şöyle bir kendiniz için genel bir açılım yapacağız. Aşk konularını da kapsayacak ama hani hayatınızda neler oluyor, neler gidebilir, size neler söylenmesi gerekiyor, onlara bir bakalım istiyorum. Evet, bu destemi kullanacağım bugün. Bakalım. Evet, şimdi kanalıma abone olan ve bu okumayı beğenen arkadaşlarımın enerjisini dahil ederek bakalım neler olacak. Size niyet ediyorum. Hayatınızda neler oluyor, neler olacak? Bakın <laughs> burada özellikle yani bu Aziz kartını temsil eder. Burada sizin birazcık daha spiritüel olmanız gerektiğini söylüyor. Aynı zamanda bu Boğa burcunu da simgeliyor. Neden? Burada bir danışmanlıktan bahsediyor. Ve zaten ben de burada sizlere danışmanlık veriyorum. Kolektif videolar atıyorum ya, hemen hemen sizin şu anda birazcık hareket olmamanız gerektiğini, yani hayatınızda birazcık daha pasif olmanız gerektiği bir süreçtesiniz. Ve burada daha çok söylediği şey şu, biraz daha kişisel danışmanlıklar alabilirsiniz, ihtiyacınız var. Nasıl davranacağınızı bilmiyorsunuz, hangi yöne gideceğinizi bilmiyorsunuz. Gerçekten biraz daha dua da edebilirsiniz. Yani aynı zamanda duaya yönelmek, biraz sezgileri dinlemek, rüyalara falan, bunları sizin için önemli olacaktır. Şimdi siz kendiniz için neyin doğru, neyin yanlış olduğunu göremiyorsunuz bence. Çünkü bunu söylüyor. İşte burada bir danışmana çok ihtiyacınız var aslında. Ama burada biraz daha güvenilir olan insanları seçmeniz gerektiğini söylüyor. Ve dediğim gibi dualarla da yardım isteyebilirsiniz, destek alabilirsiniz. Size iyi gelebilir.
Biraz da şöyle, yani karşılaştırma yapmanız lazım. Partneriniz ya da hayatınızda olan bitene karşı, hani ben neden bunu yaşıyorum, acaba neyi görmem lazım, nerede eksik yapıyorum, hata yapıyorum gibi. Açıkçası burada da bunu gözden geçirmenizi söyledi bize. Bakın İmparator enerjisi geldi. Özellikle bu okumayı dinleyen beyefendiler için diyor ki birazcık daha mantıklı olmanız lazım. Çünkü ben kolektife baktığım zaman da beyefendilerde çok yoğun duygusallık görüyorum. Tamam, çok güzel. Aslında bu normal olan bir şey. Çünkü bakın çok şair bile genelde beyefendidir. Çünkü aşkı daha yoğun hissetmek ve mücadele etmek beyefendilerde olur. Ama size biraz daha fazla sanki yükseliyorsunuz. O yüzden diyor ki biraz daha mantıklı olmanız lazım. İlişkinize göre daha mantıklı hareketler etmeniz lazım. Mantığınızı kullanmanız gereken bir noktadasınız. Daha böyle özellikle kendi hayatınıza da kendi fikirlerinizi öne alın. Kendiniz bir şeyler yapmaya çalışın. Daha başarılı edecek. Biraz daha yani lider olmanız gerekiyor. Daha disiplinli olmanız gerekiyor hayatınızda. Bu okumayı dinleyen hanımefendiler için hayatınızdaki eril karakter ya da işte bir tanesi diyebilirim, yani güncelinizde olan beyefendiler için, yani kimi yoğun olarak düşünüyorsanız şayet, o biraz daha nasıl desem kendi fikirleriyle hareket eden bir enerjisi var. İlişkiler konusunda çok fazla yol kat eden bir yapısı yok ama kendine zararı yoktu. Sanki insanları bezdiriyor gibi bir şeyi var. Bir anda tutkuları yükseliyor, bir şeyler yaşamak istiyor ama bir yanda sönüyor. Biraz kaprisleri var. Yani bir anda öfkelenmeleri var. Sonradan geri geliyor ama bu sefer de ortalığı bozuyor gibime geldi. Yani vurkaçı çok seviyor. Bir de böyle anlık duyguları sevdiğini söylüyor. Ve dış görünüşe de önem verdiğini söylüyor. Yani onda tutku enerjisi çok yoğun. Aynı zamanda burada boğa gelmiş, koç enerjisi gelmiş, siz veya partneriniz olabilir. Çünkü genel olarak baktığımız için, ama zaten bu danışmanlık olarak verdiği için yani o enerjiyi simgeliyor. Bu da hayatınızda olan insanın enerjisi daha çok ya da karakteri var. Bakın burada eğer eğitim olarak devam edenleriniz varsa bu aralar eğitime gideceksiniz diyor. Yani bu üniversite olabilir, okul olabilir ya da bir seminere katılacaksınız ya da burada bir danışan bulacaksınız bulmanız gerektiği gibi.
Şimdi gelecekte sevdiğiniz bir iş yapacaksınız ama bu şey de olabilir. Bakın hani mesela iş hayatınızda sorunlarınız var ya da kariyeriniz yok. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama yapamıyorsunuz gibi düşünün. Bu gelecekte düzelecek yani sevdiğiniz bir işi yapacaksınız. Özellikle bakın arkadaşlarla ya da sosyal etkinliklere davet edileceksiniz. Nişan olabilir, düğün olabilir, bir hamilelik, mezuniyet gibi. Güzel bir zamanlar gelecek. Ama biraz ben burada arkadaşlarla vakit geçirmek, eğlenmek, kutlamak, hoş anlar geçireceğiniz bir zaman dilimine gireceğinizi düşünüyorum sizin. Bakın güneş sizin için doğuyor. Burada bir zaman var. Artık hani bu zamanın dolmasına çok çok az bir şey kalmış. Gerçekten kendinizi iyi hissedeceksiniz. Ve böyle hiç ummadığınız fırsatlar çıkacak. Ve bakın burada diyor ki size zaten ilahi varlıkla, yani sistemle, ya benimle ya danışanla ya da böyle evrenle iç içe olmanız gereken bir süreçtesiniz. Çünkü bunu yaptıktan sonra diyeceksiniz ki ya iyi ki de bu olmuş, minnet duyacaksınız diyor size. Yani sizin için güneş doğacak da hayatınızın kontrolünü tam yapamıyorsunuz gibime geldi. Bakın burada yine zaman var. Ya bu zaman dolduğunda sizin için yeni başlangıç olacak. Her şey yeniden başlayacaksınız. Doğru zamanı bekliyor melekler. Biraz kendinize olan güveniniz yok. Korkularınız var. Yani korkularınızın kendinizi geri tutmasına izin vermeyin. Çünkü korkmanızı gerektirecek bir şey yok diyor. Burada diyor ki kim olursa olsun, isterseniz aşk hayatınız, isterseniz aile, isterseniz çevre olsun, kendi inançlarınızı savunun. Siz ne istiyorsunuz gerçekten? Çünkü biraz çevre ve topluluk size kendi fikirlerini dayatmaya çalışacak gibi. Ya da aklınızdaki insanlar da öyle. Yani daha çok onların önceliği olsun gibi. Hayır, sen ne istiyorsun gibi. Burada önünüze fırsatlar gelecek de bunları yaparken de mantıklı düşünün. Yani hani bir şeyin altına girip sonra ben bunu yapamadım diye zorlanmayın demek istiyor. Bakın sizin hayatınızda özellikle gelecekte bir güzel bir birliktelik gözüküyor. Hatta bu nasıl desem bir nişan, bir sözlenmek gibi bir kutlama gözüküyor. Gelecek hayatınızda böyle bir girişim yaşayacaksınız. Özellikle şöyle söyleyeyim, Venüs Koç, Mars Koç, yükselen Koç. Şu 23'ün 5 ayı içerisinde yaşayacaklar. Yükselen Başaklar yaşayacak. Zaten Jüpiter balıktan Koç'a geçecek. Orada da bir şifalanma olacağını düşünüyorum. Burada çoğunuzun bir değişim olacak hayatlarınızda.
Bakın burada hep sistem geliyor. Siz dua etmiyor musunuz acaba? Yani hep sanki sistem sizden bir niyet bekliyor ya da koşulsuz bir sevgi bekliyor. Koşulsuz sevgide şu vardır. Hani sisteme bırakmak, ne olacaksa hayırlısı neyse o olsun diyebilmek. Size bir yolculuk var, bir yerlere gideceksiniz gelecekte ya da işte bu iş hayatıyla ilgili istediğiniz bir şeyler varsa bunların karşılığını alacaksınız. Çevreniz sizden daha bir gurur duyacak yani beklentileriniz konusunda. Haksızlığa uğradığınız konular var. Bu aynı zamanda terazi burcunda simgeler arkadaşlar. Haksızlığa uğradığınız konularda adalet olacak. Artık bunu göreceksiniz. Ama burada yapmanız gereken şey şu. Her yönüyle bakmaya çalışın olaylara. Yani sadece sizin tarafınızdan bakmayın. Burada yine bir yolculuk var. Özellikle yaşadığınız çok sıkıntılı bir süreç var. Artık bunlar son bulacak ve işleriniz düzelecek. Bir rahatlama dönemine gireceksiniz. Burada bir depresyon da var üzerinizde ya da bir hasta olabilir. Ama hani bu gidecek, hem de bir yerlere gideceksiniz gelecekte. Ve diyor ki hani rüyalarınıza dikkat edin. Hem de evrene de inanın diyor. Çünkü her an her şey olabilir. Yani hayatınızda bu yolculuktan sonra bir değişim olacak. Beklentileriniz karşısında. Burada burç olarak dedim, Boğa burcu söz konusu, Koç, Terazi var. Aslan burcu var. Güncel olarak bu burçların enerjisi daha yoğun geldi. Ay inanmıyorum. <laughs> Aldık, kabul ettik. Bakın burada aynı şeyi söylüyor zaten. Şunu da alalım. Evet, bu zaten ikisi de nişanlanmaktan bahsediyor. Böyle alalım, kabul edelim biz sizler de. Burada bir nişanlanma, bir yüzük durumu var ama şöyle de düşünebilirsiniz. Yani ilişkinizin hiç adını koymamışsanız, bakın destenin altı da evlilik veriyor. Aldık, kabul <laughs> ettik bunu da.
Yani ilişkiniz daha düzenli bir yola girecek ya da şöyle düşünün, bu genel açılım yaptığımız için hayatınızda böyle bir yön gidecek. Yani genel baktım, aklınızdaki insanın zaten burada kimi düşündüğünüz belli bariz geliyor da genel anlamda kaderinizde sizin böyle bir yön var, böyle bir gidişat var ve size gelecekte bir güzel bir dönem gözüküyor ve burada birazcık daha güzel günlere gideceksiniz. Ama hani boyutuna göre düşünün. Mesela yavaş yavaş olacak. Adı konulmamışsa önce adı konulur gibi düşün. Ona göre gidecek. Tabii arkadaşlar bunlar kolektif bakımlardır. Özel bakımlar için bana ulaşabilirsiniz. Sadece size özel, sizin hayatınıza özel. Artık neleri merak ediyorsanız o şekilde ulaşabilirsiniz. Zaten kolektif okumalardan yana çok fazla DM aldım. Çoğu insana o kadar çok %100 uyum var ki buna da gerçekten her zaman seviniyorum. Özel danışmanlıklarda da öyle. Memnuniyetler devam ediyor. Bunun için yorumları bırakıyorsunuz ama ne yazık ki çok yoğunluğumdan dolayı göremiyorum. Topluluk kısmında var. Oradan ulaşırsanız size yanıtlar verir. Ben de görürsem ben de veriyorum. Bugünlük açılımımız bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.